Arkadaşlar, şimdi geldik ikinci ünitemizin quizini cevaplamaya. Trekking, healthy, can stand, training, study. İlk önce bunların anlamlarını yazarak başlayalım. Trekking, doğa yürüyüşü. Healthy, sağlıklı. Can't stand, katlanamamak. Training, antrenman. Study, ders çalışmak. Ders çalışmak. Evet, birinci resme baktığımızda ne görüyoruz? Ders çalışan bir öğrenciyi görüyoruz. O zaman buraya study'yi yazdık. Study'yi eledik. İkinci resimde ne görüyoruz? Katlanamamak. Can't stand. Üçüncü resimde doğa yürüyüşü yapan birini görüyoruz. O zaman trekking. Burada da antrenman yapan bir adam görüyoruz. O zaman training. Ve son olarak healthy, sağlıklı yiyecekler gördüğümüz için buraya da healthy yazdık. İkinci kısma geldik. If you go to gym and do exercise blah blah you will lose weight and be healthy. Eğer spor salonuna gidersen ve egzersiz yaparsan nokta nokta kilo kaybedersin ve sağlıklı olursun. O zaman bu durumda ilk önce kelimelerin anlamlarını yazalım, ona göre yerleştirelim. Ordinary neydi? Günlük. Regularly düzenli. Prefer tercih etmek. Attend katılmak. Campfire kamp ateşi. O zaman bu durumda düzenli egzersiz yaparsan ve spor salonuna gidersen sağlıklı olursun demiş. O zaman buraya regularly geliyor. İkinci kısım. Which one do you blah blah BMW or Audi? Hangisini ne yaparsın? Tercih edersin. BMW mi, Audi mi? O zaman buraya prefer geldi. Leyla always wears t-shirts and jeans because I am keen on blah blah clothes. Leyla daima tişört ve kot pantolon giyiyor. Çünkü neye düşkün olabilir? Günlük kıyafetlere. O zaman buraya ordinary geldi. Clothes kıyafet olduğuna göre günlük kıyafet buraya gelir. There is a great concert tomorrow. Yarın harika bir konser var. Why don't we blah blah together and have fun? Neden ne yapmıyoruz? Katılmıyoruz. Attend. Neden birlikte katılmıyoruz ve eğlenmiyoruz? It is cold outside. Dışarısı çok soğuk. Hadi kamp ateşi yakalım. Campfire. Şimdi geldik burada sinonim. Synonyms neydi? Eş anlam. Wake up, uyanmak. Keen on, düşkün olmak. Hate, nefret etmek. Band, grup. Exercise, egzersiz.
Fond of düşkün olmak, çok sevmek anlamı da var. Can't stand katlanamamak. Music group, müzik grubu. Get up, kalkmak. Practice, pratik. Şimdi bakalım, wake up uyanmak. Bunun eş anlamlısı ne olabilir? Tabii ki get up. Düşkün olmak. Aynı şekilde fond of düşkün olmak. Nefret etmek, katlanamamak, can't stand. Band, grup, müzik grubu. Aynı şekilde buraya o zaman C yazıyoruz. Exercise, egzersiz, practice, pratik aynı şey. Buraya da E geldi. Antonyms zıt anlam. Burada da zıt anlamlarını yazacağız. Boring sıkıcı. Fond of. Fond of neydi? Düşkün olmak. Hardworking çalışkan. Casual günlük. Good iyi. Lazy tembel. Fashionable modaya uygun. Bad kötü. Dislike sevmemek. Exciting heyecan verici. Sıkıcının zıt anlamlısı ne olabilir? Exciting E. Fond of düşkün olmak. Sevmemek. Dislike D. Hardworking çalışkan. Tembel. A. Casual günlük. Fashionable modaya uygun. B. İyi, kötü. C. Evet, arka sayfaya geçelim. How often do you watch a movie? Ne sıklıkla film izlersin? Bunun cevabı ne olabilir? Twice a week. Haftada iki kez. Zaten how often dediği için bunu direkt anlamamız gerekir. What do you do at the weekend? Hafta sonu ne yaparsın? Bakalım. I meet with my friends and chat. Arkadaşlarımla buluşurum ve sohbet ederim. I. Why does she always get up early? Neden daima erken uyanır? She goes to gym every morning. Her sabah spor salonuna gider. Her sabah spor salonuna gittiği için erken uyanıyor. Where do they go camping? Onlar kampa nereye gitti? To the mountains of Kaçkar. Kaçkar dağlarına. Who spends time with his friends most? Kim arkadaşıyla daha çok zaman geçiriyor? My brother. Erkek kardeşim. When do you prefer go shopping? Alışverişe gitmeyi ne zaman tercih edersin? Especially at the weekends. Özellikle hafta sonu. Which sports are you interested in? Hangi sporla ilgilisin?
I am fond of team sports like handball. Takım sporlarına düşkünüm. Handball gibi. O zaman buraya C geldi. Do you follow fashion? Modayı takip eder misin? Of course not. It is ridiculous. Tabii ki hayır. Bu çok komik. Çok gülünç. What about having a cup of tea today? Bugün bir bardak çay içmeye ne dersin? Sorry, I am busy. Üzgünüm, meşgulüm. Shall we go trekking together? Birlikte yürüyüşe gidelim mi? Ne kaldı geriye? Evet, doğayı severim. Neden olmasın? O zaman buraya da H geldi. Şimdi 6. kısımda yine farklı olanı işaretlememizi istiyor. Hate, nefret etmek. Can't stand, katlanamamak. Enjoy, keyif almak. Dislike, sevmemek. O zaman hangisi farklı? Burada 3 tane olumlu var. Pardon, 3 tane olumsuz var. Bir tane olumlu olduğu için cevap C. Once, bir kez. Yesterday, dün. Twice, iki kez. Three times, üç kez. Burada kaç kez olduğuyla ilgili cümlelerimiz, kelimelerimiz var. O yüzden cevap Bursa. Sinema, theater, horror, museum. Sinema, tiyatro, korku, müze. Evet, burada cevabımız ne olabilir? Hangisi farklı? Tiyatro. Junk food, abur cubur, fruit, meyve, vegetable, sebze, fish and chicken, balık ve tavuk. 3 tane faydalı, bir tane zararlı bir şey olduğu için cevap A. 5. Bakalım. Tent, çadır, campfire, kamp ateşi, map, harita, heavy metal, ağır metal. Yani bu bir müzik türü olduğu için bu. Bunlar kampla ilgili şeyler. Train, antrenman, pardon, yani train aslında evet antrenman gibi bir şey diyebiliriz. Antrenman. Watch TV, televizyon izlemek. Do exercise, egzersiz yapmak. Practice, pratik yapmak. Antrenman, pratik yapmak, pratik yapmak, egzersiz yapmak. Aynı şey olduğu için cevabımız B oluyor. Playing chess, satranç oynamak, uyumak, kitap okumak, alışveriş yapmak. Evet, burada cevabımız uyumak. Çünkü burada 3 tane hareket bildiren kelimeler var ama sleeping olmaz. Rap müzik, yavaş müzikten bahsediyor. Jazz müzik ama drama bir ders olduğu için burada cevabımız D oluyor. Unbearable katlanamamak, great harika, terrific müthiş, wonderful mükemmel. Burada 3 tane olumlu kelime var ama A şıkkı olumsuz. Interested in ilgili olmak, keen on düşkün olmak, can't stand katlanamamak, fond of düşkün olmak. Burada 3 tane olumlu, bir tane olumsuz var.
Never, once a month, every day, sometimes, three times a year, twice a week. Evet, bu hangisinin cevabı olabilir? How often neydi? Ne sıklıkla? Evet, ne sıklıkla sorusunun cevabı bunlardır. Buraya D geldi. You wear yellow jeans, pink t-shirt, red sport shoes and orange hat. Sarı kot pantolon, pembe tişört, kırmızı spor ayakkabı ve turuncu şapka takmışsın. Bu nasıl bir görüntüdür? Ridiculous. Ridiculous nedir? Komik ya da gülünç. Buraya A geldi. Oh no. Hey Demet and Alena, please stop singing. I can't stand listening to you. Demet ve Alena, şarkı söylemeyi durdurun. Sizi dinlemeye katlanamıyorum. O zaman ne olacak? Unbearable zaten katlanamamak demek. Buraya B geldi. Oh yes. Hey Mabel. Please don't stop singing. I love your songs and voice. Merhaba Mabel. Lütfen müziği durdurma. Şarkı dinlemeyi, sesini dinlemeyi seviyorum. O zaman crazy about çılgınca sevmek anlamında. Wake up uyanmak, eat yemek, work çalışmak, eat yemek. Get back home eve geri gelmek, uyumak, uyanmak, yemek, iş. Bu nedir? Daily routine. Daily routine günlük rutindir. Buraya da E geldi. Evet, ikinci ünitemizle ilgili soru çözümümüz bu kadar. Başarılar.